ويولهم من يتولى ويعذبهم عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
yirmi altıncı soru. Evde kedi besliyoruz. Ne kadar dikkat etsek de bazen kullandığımız kaplardan yiyor, içiyor. Bu durumda biz temiz olmayan suyu mu kullanmış oluyoruz? Evde kedi besliyoruz. Ne kadar dikkat etsek de bazen kullandığımız kaplardan yiyor, içiyor. Bu durumda biz temiz olmayan suyu mu kullanmış oluyoruz? Arkadaşlar toplumda bu yaygın. Evde kedi beslemek, köpek beslemek. Köpek ev hayvanı değildir. Köpek ev hayvanı değildir. Tabii biz bunu konuşurken İslam'a göre bahsediyoruz. İslam diyoruz. Biz neden bahsediyoruz? İslam'dan bahsediyoruz. Öteki kalkar köpek ev hayvanı der. Doğrudur kardeşim. Senin inancına göre, senin düşünce yapına göre köpek nedir? Ev hayvanıdır. Köpeğine sarılır yatarsın, senin bileceğin iş. Ama ben ben İslam'dan bahsediyorum size. İslam'da köpek ev hayvanı değildir. Köpek zaruri durumlarda, keyfiyen olmaz. Bağın bahçen var diye öyle keyfi köpek o da olmaz. Zaruri durumlarda bağın bahçen vardır, sürün vardır, köpeğe ihtiyacın vardır. O durumlarda kullanmak caiz olur. Tamam olur, o zaman olur. Onun dışında kullanılması, köpek barındırılması uygun değildir. Sokakta köpek vardır, vardır. Bakarsın, beslersin, o da tamam. Ama yani insanın yerleşim biriminde, yerleşim, yerleşme yerinde, meskeninde, insanın bulunduğu yerde köpek olması uygun değildir. Hakkında tehditler vardır. Dinin müsaade etmediği bir şeydir. Kediye gelince, kedi ev hayvanıdır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam inneha leyset bi necesetin inneha minet tavvafine buyurdu. İnneha kedi leyset değildir, bi necisetin necis değildir. İnneha kedi minet tavvafin. Tavvaf yani çok gezenler ne demek? Yani evde çok gezen hayvanlardandır. Kedi evde, evlerde ne yapar? Gezer. Kedi evlere ne yapar? Girer. Bundan dolayı kedide müstesna bir hüküm vardır. Şimdi arkadaşlar soruyu bir daha okuyorum. Evde kedi besliyoruz. Ne kadar dikkat etsek de bazen kullandığımız kaplardan yiyor, içiyor. Kullandığımız kaplardan yiyor, içiyor ne demek? Ağzı oraya ne yaptı? Değdi. Ağzı değdi ne demek? Ağzının salyası oraya değdi. Salya deyince affedersin böyle böyle ağzından şapır şapır akıyor diye düşünmeyin. Yani ağzındaki tükürük salyadır. Tamam mı? Hocam kedinin salyası mı olur ya? Kedi, yani kedi salyası derken ağzından böyle şırıl şırıl şapır şapır akıyor, onu kastetmiyoruz, tamam mı? Ağzındaki ıslaklık, tükürük nedir onun? Salyasıdır. Tam oraya değdi. Şimdi bu durumda biz temiz olmayan suyu mu kullanmış oluyoruz? Şimdi arkadaşlar bir canlının salyası etten neşet eder, etten doğar. Değil mi? Mesela bizim şimdi ağzımızdaki tükürük salya nereden çıkıyor? Etin içinden çıkıyor. Bir canlının eti temizse salyası temizdir. O salyanın karıştığı şey artık nedir? Temizdir. Bir canlının eti necisse salyası nedir? Necistir. O salyanın karıştığı şey de nedir? Necistir. Genel kaide bu. Bir canlının, insan eti nedir? Temizdir.
Temizlik başka, yenmemek başka. Bak fıkıh arkadaşlar, bir mevzu söylendiği zaman o mevzuyu öyle anlayacaksınız. Siz oraya böyle çekip çekip başka şeyleri kıyas etmeyeceksiniz. Hocam insanın eti temiz yenir mi o zaman? Ya yenir demedim. Eti ne dedim ben? Temiz dedim. O başka mevzu. Sen onu, sen onu çekmeyeceksin onu oradan oraya. İnsanın eti nedir? Temizdir. O etten doğan salya nedir? Temizdir. O salyanın karıştığı şey de nedir? Temizdir. Yani herhangi birisi, herhangi bir insan ağzında arızi bir şey yoksa, mesela adam biraz önce alkol değil mi? İçki içmiştir, şarap içmiştir adam. Normalde ağzı temizdi ama şarap içince ne oldu? Ağzı pis oldu. O ayrı bir şey. Arızi bir durumu. Öyle bir şey yoksa veya affedersin adam kustu. E kusunca ne oldu? Ağız dolusu ne yaptı? Kustu. Ağzı ne oldu? Pis oldu. E sonra da temizlenmeden su içti. O zaman su, o su necis olur. Ayrı mevzu. O salyasından dolayı değil, ağzındaki necasetten dolayı. Böyle arızi bir durum yoksa bir insan eti temizdir. Dolayısıyla o etten neş'et eden salya nedir? Temizdir. Bir sudan içse bir insan o su nedir arkadaşlar? Temizdir. O insanın artığı nedir? Temizdir. Affedersiniz köpek eti necistir. Etinden doğan salyası nedir? Necistir. O salyanın karıştığı şey de nedir? Artık da nedir? Necistir. Normalde normalde kediye baktığımız zaman, şimdi bu kaideye göre kediyi kıyas ettiğimizde kedinin eti nedir? Necistir. Dolayısıyla kedinin salyası nedir? O etten doğan, necis etten doğan salya nedir? Necistir. O zaman o necis salyanın karıştığı artığında ne olması icap eder? Necis olması icap eder. Normalde kaide böyledir. Ancak kedide Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam bu buyruğuyla beraber müstesna bir şey vardır. Kedi eğer ev kedisi ise, tavvaf olan bir kedi ise, ev kedisi ise bu hükmün dışındadır. Aslında kaideye göre kedi eti necis olduğu için salyası necistir. O salyanın karıştığı artık nedir? Necistir. Ama ve lakin Peygamberimiz böyle buyurdu. O necis değildir buyurdu. O zaman demek ki ve illet olarak ne söyledi Peygamberimiz? Evde çok gezen bir hayvandır bu. O zaman evlerde gezen bir hayvansa bu, yani ev kedisi ise o zaman bu hükmün dışındadır. Necisin nedir? Dışındadır. Ama her halükarda kedi bu. Eti necis olan bir şey. O zaman böyle ikisinin arasında bir yerde oldu bu. Ne, ne oldu şimdi? İkisinin arasında bir yerde oldu bu. Eğer ev kedisi ise, ev kedisinin özelliği ne? O senin gözünün önünde bir necaset yemediğini ne yapıyorsun? Biliyorsun. Sokaktaki kedi öyle değil. Sokaktaki kedinin artığı nedir? Necistir. Çünkü aynı deminki kaideyi işletiyoruz. Eti necis, salyası necis, salyanın karıştığı artık ne? Necis. Ama ev kedisi ise ve senin gözünün önünde, yani biliyorsun ki bu hayvanın yani Necis bir şey yemeye imkanı ne? Yok, odada duruyor yani işte dört, dört kapısı bacası ne? Kapalı. Bu adamın çıkıp sokakta fare yiyecek bu hayvanın öyle bir imkanı ne? Yok. Dolayısıyla bunu ne yapıyorsun? Biliyorsun. O zaman bu işte Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam o hadis-i şerifte buyurduğu kısma girer. Gene her halükarda sakınmak lazımdır. Gene söyleyin. Her halükarda ev kedisinden bahsediyorum. Her halükarda sakınmak lazımdır. Ondan sonra her halükarda sakınmak lazımdır. Yani o, o hayvan elini yalasa, elini yıkamadan namaz ne yapmazsın? Kılmazsın. İşte bir kaptan mesela su içse, o, o kaptaki artığı ne yapmazsın? Kullanmazsın normal şartlarda. Ama ve lakin hani Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam bu necis değildir buyurmasından dolayı mecburi durumlarda, zaruri durumlarda, zor durumlarda kullanmak caiz olur. Yani şöyle söyleyelim. Sokaktaki kedi bir şeyden, bir kaptan içse, sen o kaptan abdest ne yapamazsın? Alamazsın. Teyemmüm edeceksin. Ne yapacaksın? O su yoktur. Orada su var ama biraz önce kedi içti oradan. O su nedir o zaman? Necistir. O su ne? Yok, ne yapacaksın? Teyemmüm edeceksin. Ama evdeki kedi o kaptan su içti. Evdeki kedi o kaptan su içti. Başka da su yok. O sudan abdest alacaksın. Teyemmüm ne yapmayacaksın? Etmeyeceksin. Püf noktayı anladınız mı? Tamam. Evdeki kedi içti. Başka da su, başka su varsa aa Allah suyum yok kardeşim, git adam gibi tertemiz suyla yani kedinin içtiği suyla abdest alacaksın. Ne gerek var kardeşim yani? Tamam mı? Ama başka su yoksa teyemmüm ne yapmayacaksın? Etmeyeceksin. Çünkü ortada ne var? Su var. Tamam, farkındasınız arkadaşlar. Bir de püf nokta söyleyeyim size. Hani bu zamanda kediler, evde beslenen kediler. Arkadaşlar bir de hani evde kedi besliyorsanız, böyle bir şey yapıyorsanız bu sorumluluk demektir. Bu nedir? Sorumluluk demektir. İnsan bir sorumluluk aldığı zaman üzerine onun hakkını vermesi lazım. Onun hakkını ifa etmesi lazım. Bir sorumluluk aldığınız zaman üzerinize kimse size evinize kedi alın ne yapmaz demez. Kimse gırtlağınıza çökmüyor, yakanıza ne yapmıyor? Yapışmıyor. Ama madem böyle bir şeye giriştin, e bu hayvancağız, yani mesela şöyle söyleyeyim, benim evimde iki tane kedi var. Benim evimde iki tane kedi var. O iki hayvancağız benim çocuklarımdan daha öndedir bende. Benim çocuklarım ondan sonra gelir. Niye benim çocuklarım onlardan sonra gelir? Benim çocuklarım aç kalsa başlarının çaresine bakabilirler mi? Allah öyle bir bakarlar ki. O hayvanlar, o hayvanlar ben onları aç bırakırsam hiçbir şey ne yapamazlar? Yapamazlar. Benim çocuğumun karnı ağrıyor olsa eczaneye gidip doktora gidip benim karnım ağrıyor diyebilir mi? Allah paşa paşa senden benden ne yapar iyi der. O hayvan hiçbir şey ne yapamaz? Yapamaz. Madem bu hayvanları aldın evine ne yapacaksın abicim? Ciddi ciddi sahip olacaksın yani. Tamam? Bu çok ciddi mevzudur. İnsan bir sorumluluk alırsa üzerine o sorumluluğu yerine getirmeye çalışacak. O, madem sorumluluk aldın üzerine e, yerine getiremeyeceğim. O zaman almayacaksın. Onu ne yapacaksın? Baştan düşünecek. Hocam aldım şimdi zor geliyor. Onu baştan düşünecektin.
Onu sırtına yükü almadan önce düşünecektin. Madem sırtına yükü aldın, sorumluluğu ne yapacaksın? Yerine getireceksin. Şimdi kitaplarda anlatırken bu mevzuda arkadaşlar işte demin, demin söyledim zaten. Hani biliyorsun ki bu hayvan necis bir şey ne yapmadı? Yemedi. O zaman o hadis-i şerifin kapsamına girer. Biz buna temiz diye hükmederiz. Ama ve lakin şu var ki arkadaşlar, bu zamandaki necisler, bu zamanki yemler, hayvan yemleri temiz değildir. Yani bu zamanki siz hayvan yemlerini de nicaset olarak düşünün. Yani mesela diyelim ki tavuklu yem, tavuklu mama, kuzu etli mama. E şimdi ne yaptı yani oradaki kuzu etini besmele çekip mi kestiler Allah aşkına yani? Bizim yediklerimizin ne olduğu belli değil.
Bira mayası diyor.
Şimdi bira mayası diye yazıyor. Ben bira mayasının ne olduğunu bilmiyorum. Bira mayasının ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi orada bira ismi geçiyor ya, o tiksindiriyor bizi ya. O bizi tiksindiriyor ya. Ama yani bira mayası olması onun necis olduğu anlamında ne yapmaz? Gelmez. Mesela yoğurdun mayası, yoğurttan mayalıyorlar değil mi hanımlar yoğurdu? Dolayısıyla yoğurdun mayası aslında nedir? Yoğurttur. Hani biranın da mayası bira gibi bir şeyse o zaman tabii ki. Ama biranın mayası belki de şeydir. Saleptir. Bilmiyorum ki ben ne olduğunu. Eğer biranın mayası necis bir şeyse necistir. Ama şu var yani etli, etleri temiz değildir onların. Hani hayvan yem, hayvan yemlerindeki etlerin temiz yani temiz değildir. Dolayısıyla yeni yem yemiş bir hayvanı, ev hayvanını, yeni yem yemiş bir hay, ev hayvanını ağzı necis olarak düşünün. Yani onu ne gibi düşünün? Sokaktaki kedi gibi düşünün. Mesela bizim iki taneden bir tanesi devamlı yalar. İki taneden bir tanesi devamlı ne yapar? Devamlı yalar. O şeydir. Tamam. Onu illa ne yapacaksın? İlla yıkayacaksın. İlla yıkayacaksın.